kadar yani. Abim görmesin diye uzak demeyeceğim. Yok, doğrusunu yapıyorsun. Çocuklara haber verdim. Ekip gelene kadar buradayım. Sağ ol. MKC'ye bir şey söyleme. Aa, sen miydin? Merhaba. Ben sizi yalnız bırakayım. Abim iyi mi? Yani pek değil. Telefonumu unutmuşum. Ha, tamam, gel zaten beraber girelim. Belki yanımda insan görürse selam verir. <laughs> Abi. Nasılsın? Ben biraz uzanacağım. Abi yapma böyle ne olursun. Ya bir şey söyle. Sana söylemiştim. Bana bunu yapma demiştim sana. MKC. Çok üzülüyorlar. Seni de çok seviyorlar. Lar, Lar kim? İşte kardeşin ne varca. O da kapıda. sokak köpeği gibi bekliyor. Parçası dışarıda mı? Evet. <laughs> Dur. Ben Dur. aptal mıyım ha? Ne? Ben aptal mıyım? Abi ne diyorsun sen? Barca ile birlikte buraya geliyormuşsunuz. Dışarıda bekliyor. Ben sorsam ne olacak? Yok biz birlikte falan değiliz. Görüşmüyoruz diyorsun. Abi biz görüşmüyoruz. Yalan söyleme bana. O zaman niye dışarıda kapının önünde bekliyor? Çok istiyorsan söyleyeyim yüzüme bile bakmıyor. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ay Amur sen de bir şey söyle. Sen de gördün bugün Barca'yı. Ne kadar üzgündü. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne? Ne demek gördün? Sen Barca'yı gördün mü? Ben ya, yanlış bir şey mi söyledim? Ha, ha. Tamam, tamam. Anlaşıldı. Hepiniz bir oldunuz. Beni ayakta uyutuyorsunuz, öyle mi? Nerede gördün Barca'yı? Ya bir şey sakladığım yok. Adliyede gördüm. Adliyede. Yani hastaneye gidecektin ama adliyeye gittin. Öyle mi Yağmur? Evet gittim avukatın olarak. Çünkü sen benim oğlumun babasısın ve bu davayla ben ilgileniyorum. Hayır ilgilenmeyeceksin tamam mı? Benimle beni kandıracaksınız o zaman benimle ilgilenmeyeceksin. Ya ben avukatım işimi yapıyorum Ben sana uzak dur dedim. Karışmayacaksın dedim. Sen ne yapıyorsun? Adliyeye gidiyorsun. Yalan söylüyorsun bana ve o katillerle bir arada bulunuyorsun. Harika. Bu beni düşünmek mi oluyor? Ha? Bu bu süt dökmüş kedi gibi abi nasılsın abi nasılsın ama sevgilisi dışarıda bekliyor. Yok öyle bir şey. Bana yalan söyleme tamam mı? Ben burada kendi canımla uğraşıyorum tamam mı? Bir de sizi mi düşüneceğim? Ha? Seni katillerle, seni o herifle. Bakın bana bakın. Benim bu hayatta topu topu düşünecek üç kişim var. Sadece üç kişim var anladınız mı beni? Ha? Ve sen bana bakın. Ben seni o barcayla düşündüğümde gözümün önünden ne geçiyor biliyor musun? o herif yarın öbür gün gidip kendini öldürecek ve sen bir ömür gözün yaşlı tek başına kalacaksın. Bunu mu istiyorsun? Ha, o olmadı. Sen onun yanında olacaksın. Bir şey olacak, onun peşine düşecekler ama sen yanında olduğun için seni öldürecekler. Yan yana değiliz biz. Değilsiniz, değilsiniz. değilsiniz. Tamam, bakalım Osman, göreceğiz. Ha, abi. Bekacığım, dur. Bekacığım, bir dakika. Davada avukat olduğunu sakladığınızı bana niye söylemiyorsunuz? Ay ben bilseydim. Hayır canım, tamam. Yani sen de iyi niyetinde konuştun. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.